Merhaba işletme sahipleri ve değerli yöneticiler. Fiyatları düşürerek büyünür mü? Evet, bugün evet diyorum. <laughs> Fiyatlar düşürülerek de büyünür. Nasıl? Ben Selda Doğancan, işletmenizi doğru strateji, doğru sistem ve inovasyonla kontrollü ve sürdürülebilir büyütmenize yardımcı oluyorum. Şimdi günümüzün koşulları biliyoruz, ekonomik koşullarda özellikle fiyat baskısı altındayız. Maliyetlerimiz de artıyor. Özellikle yurt dışına ihracat yapan firmaların son iki senedir bunu çok yoğun bir şekilde fiyat baskısını yaşadığını biliyoruz. Bugün biraz daha farklı bir yönden baktırmak istiyorum size. Tabii ki hep söylediğim ya fiyat düşürme yok. Fiyatlarınızı düşürmeyin. Özellikle satış yapmak güdüsü ile fiyatı düşürürseniz direkt kâr marjını etkilersiniz. Tabii ki bu genel bir gerçek. Ancak biraz daha konuya farklı yönden bakarak fiyat düşürerekten de karlılığın artacağını ve burada böyle bir fırsatın da olduğunu anlatmak istiyorum. E, şunu biliyoruz, yani özellikle şimdi e, biraz evvel e, bir e, müşterimle e, değerlendirdik konuyu. E, aslında ondan sonra paylaşmaya da karar verdim. E, özellikle üretim firmasıysanız e, ve e, ihracat yapıyorsanız bu doların baskılanması, euronun baskılanması ile birlikte artan maliyetlerinizle e, bunu e, maliyetleri de yansıttığınızda öyle bir durum çıkıyor ki karşınıza. Şu an Türkiye e, en pahalı ülke halinde. Şimdi peki ne yapacağız biz de e, bu ticaretimizi sürdürülebilir kılacağız e, ve büyüme fırsatlarını değerlendireceğiz. E, üretim firmasıysanız e, bir takım fırsatlar daha kolay var. Öncelikle üretim firmalarının beni e, dikkatle dinlemesini rica ediyorum. Şimdi özellikle e, iki tane önemli alan var üretim firmalarında fırsat var, e, karın artması e, yönünde. Şimdi bunlardan bir tanesi e, bizim satılan malın maliyeti dediğimiz e, kısım, yani brüt kar marjınızı etkileyen kısım. E, dolayısıyla e, buraya baktığınızda e, tedarikçilerle yaptığınız yeni sözleşmeler e, ya da peşin alarak e, Maliyetler üzerinde yarattığınız avantajlar direkt e, brüt kâr marjınızı etkiliyor. E, dolayısıyla burada e, yarattığınız brüt kâr marjındaki artışla e, siz e, fiyatlarınız üzerinde e, bir e, hani indirim dediğimiz ya da fiyatlarınızın pazar fiyatlarına çekilmesi dediğimiz bir alan kesinlikle yakalıyorsunuz. Buraya bakmanızı istiyorum. İkincisi e, üretim maliyetleriniz. Bu da çok çok önemli. E, üretim maliyetlerinize baktığınızda e, burada e, özellikle e, genel giderlerinizde değerlendirdiğinizde e, burada da bir alan var. E, birincisi gerçekten üretim verimliliğiyle işte firelerin azalması, daha verimli çalışmak, e, aynı üretim maliyetleriyle daha fazla e, bir e, üretim yapmak mümkün olabiliyor. E, bununla birlikte e, gene e, aslında üretim yaptığınız e, alan, alana ödediğiniz para ya da makinaların amortisman gideri diye baktığınızda bu giderler sabit giderler. Şimdi e, burada e, bir takım ek vardiyalarla e, aslında e, e, buradaki üretim maliyetlerindeki e, bir miktar e, e, baktığınızda işte bu üretim miktarını arttırarak e, bu üretim maliyetlerinin ciro üzerindeki payını azaltabilirsiniz. Buraya lütfen bakın. E, yani e, üretim hacmini arttırarak e, burada e, üretim maliyetlerinin ciro içerisindeki yüzdesel payını azaltma e, noktanız nedir? Bunu yaptığınızda e, tabii ki bunu buradaki bu marjı e, hani bizim e, sıkıntımız e, pazar fiyatlarının e, çok üstünde kalmak ya da üstünde kalmaksa e, oradaki e, aslında miktarı da dikkate alarak, yani ciroyu arttırarak, üretim miktarını arttırarak e, burada o payı e, müşteriye yansıtabilirsiniz. Buraya da bir bakın. Diğer bir konuda e, gerçekten genel giderlerin payı. Genel giderler biliyorsunuz hiç satış yapmasanız da e, ödemeniz gereken ve katlamanız gereken maliyetler. Bunun da ciro içerisindeki payını bir miktar azaltmak, yani bu satış adetlerini arttırmak ve ciroyu arttırmakla mümkün. Azaltarak gene karlılık üzerinde bir alan yakalayabilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Üç tane alan var üretim şirketlerinin bakması gereken. Bir, satılan malın maliyeti, ikincisi üretim maliyetleri ve üçüncüsü ise genel giderler. Bunların ciro içerisindeki payını azaltarak orada elde ettiğiniz kar marjı ve kar miktarını e, satış fiyatlarınıza yansıtarak karınızı arttırabilir ve e, ürününüzü satabilir hale gelebilirsiniz. Tabii bunu ince bir şekilde e, bir takım çalışmalar yaparak yapıyoruz. Ama bu alanlar e, sizin satış fiyatınızı düşürerek, pazar fiyatlarına gelerek karınızı arttırma ve büyüme alanınız haline geliyor. Buraya e, dikkat diyorum. E, burası üretim firmaları için e, gerçekten şu an e, bir fırsat. E, bugün bunu paylaşmak istedim. Eğer detayda nasıl yapılır, e, ne yapılabilir diye konuşmak isterseniz bana her zaman ulaşabilirsiniz. E, zaman kar miktarı ve karlılık zamanı, e, karı arttırmaya odaklandığımızda e, satış fiyatımız yüksek, satamıyoruz e, düşüncesi ortadan kalkıyor ve bir fırsat haline de gelebiliyor. Evet değerli işletme sahipleri, eğer bu paylaşımı faydalı buluyorsanız e, öncelikle beğenmenizi, sonra da faydayı çoğaltmak adına e, bana yardımcı olmanızı ve çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.